Merhaba değerli takipçiler. Sen Çal Kapımı dizisi biliyorsunuz 8 Eylül'de sona erdi ama onun ortaya çıkardığı güzellikler devam ediyor ve bazıları da çok çok uzun süre devam edecek, sürecek, gidecek. Bu güzelliklerden birini size anlatmadan evvel yapımcının Asena Bülbüloğlu'nun tweet'i gözüme çarptı. Onu size okumak istiyorum. Sen Çal Kapımı dizisinin gerçekleştiren, çeken yapım firmasının yöneticisi Asena Bülbüloğlu 9 Eylül'de şu tweet'i yazmış. Çok özleneceksin Sen Çal Kapımı. İzleyen, inanan, seven herkese teşekkür ederiz. Yeni hikayelerde buluşmak dileğiyle. Hepinizi çok seviyoruz. Yeni hikayelerde buluşmak dileğiyle demişsiniz Asena Bülbüloğlu ama hangi hikaye Sen Çal Kapımı dizisini unutturabilir ki? Hangi hikayeyi çekerseniz çekin onun yerini alabilmesi mümkün değil. Bir daha böyle bir hikaye, böyle bir başrol oyuncularının uyumu, böyle bir büyük aşk hiçbir dizide, hiçbir dizide yaşanmaz. Asla göstermelik değildi. Asla PR ilişkisi değildi. Asla diziyi öne çıkarmak için kurulan bir ilişki değildi. Gerçek bir aşk, Hanker ilişkisi. Dolayısıyla Edser ilişkisi, Hanker ilişkisi ikisi birlikte yürüdü ve Edser bitti diziyle birlikte ama Hanker sonsuza kadar yaşayacak inşallah. Onlar hayatta olduğu müddetçe Hande Erçel ve Kerem Bürsin, Allah onlara uzun ömür versin. Benim inancım Hanker aşkının devam edeceği şeklinde. Bu arada gelelim dizinin yarattığı güzelliklerden birini size anlatacağım demiştim. O kadar güzel bir şey gerçekleştirdiler ki kim gerçekleştirdi bunu? Sen Çal Kapımı dizisini izleyenler, sevenler, Hande Erçel ve Kerem Bürsin sevenleri gerçekleştirdi. Onlar o kadar güzel yürekli insanlar ki, fanlar, hayranlar, ne derseniz deyin isimlerine. Onlar o kadar ulvi duygularla hareket ettiler ki Edser adına bir kütüphane açtılar. Nerede? Türkiye'nin en ücra bölgelerinden Ağrı ilimizin bir köyünde. Ağrı'da Eleşkirt ilçesinin Haydaroğlu köyünde, Haydaroğlu köyü ilkokulu'nda köy çocukları için, o köyün çocukları için bir kütüphane gerçekleştirdiler. Açtılar, kurdular, döşediler ve hizmete açıldı. Çocuklar o kütüphanede şimdi kitap okuyorlar, eğitim görüyorlar. Harika bir şey bu. Serkan'ın Eda'ya çocuklar için bir kütüphane açacağız ve hepsi kitap okusun diye çabalayacağız sözünden yola çıkarak Dizide, senaryoda Serkan'ın, Kerem Bürsin'in canlandırdığı Serkan karakterinin Hande Erçel'in canlandırdığı Eda karakterine söylediği çocuklar için bir kütüphane açacağız ve hepsi kitap okusun diye çabalayacağız sözünden ilham alan hayranlar, ilham alan onları sevenler hep birlikte el ele vererek çocuklara umut olmak için bir kütüphane açtılar. Ve bunun için de Ağrı'yı seçtiler. Orada hep birlikte bağışta bulunarak 100'den fazla Sen Çal Kapımı dizisi seveni, Hande Erçel ve Kerem Bursin seveni bağışta bulunarak bu kütüphanenin kurulmasını gerçekleştirdi. Tabii ki Milli Eğitim Müdürlüğü ön ayak oldu. Ağrı Milli Eğitim Müdürlüğü ve köy ilkokulunun öğretmeni çok büyük destek verdi bu kütüphanenin açılması, kurulması için ve 100'den fazla bağışçının desteğiyle mükemmel bir kütüphane. Fotoğraflarını serpiştiriyorum bu videonun içine. Mükemmel bir köy ilkokulu için olabilecek, yapılabilecek en güzel kütüphane. Hande Erçel ve Kerem Bursin, ne kadar ulvi bir şey bu. Bu sizlerin sayesinde, sizlerin sevginiz sayesinde insanlar bir araya geldiler ve çocuklar için güzel bir şey yaptılar. Ayrıntılı şöyle bir bilgi var bu kütüphane konusunda. Kütüphanenin duvarları su yeşiline, kapıları pembeye boyandı. Beyaz masa ve raflar özel olarak ısmarlandı, marangozlara yaptırıldı. Ayrıca perdeler, kütüphanenin perdeleri de pembe renkten seçildi. Gördüğünüz gibi, fotoğraflarda gördüğünüz gibi çok albenili, çok güzel, rengarenk sandalyeler ve özel olarak şekillendirilen raflar, yıldız şeklinde raflar, bulutlar, kelebekler serpiştiriliyor duvarlara ve köy ilkokulu öğretmeninin hazırladığı listeye göre kitaplar satın alındı ve o yüzlerce kitap Ağrı'ya, bu köye yollandı, ilkokula yollandı ve çocuklar öğretmenleriyle birlikte o kitapları raflara yerleştirdiler. Kendi istedikleri sırayla raflara yerleştirdiler. Duvarlara çizilen Küçük Prens ve Unutma Beni Çiçeği tablolarıyla kütüphaneye ed ser esintileri de eklenmiş oldu. Biliyorsunuz Unutma Beni Çiçeği dizide geçiyordu senaryoda. Küçük Prens kitabını da birlikte okumuşlardı dizide. Kerem Bursin ve Hande Erçel'in canlandırdığı Eda ve Serkan karakteri. Her şey dizinin içinden ve diziden alınan ilhamla. Tabii ki Kerem Bursin ve Hande Erçel'e duyulan büyük ilgi, büyük Sevgi bu kütüphanenin gerçekleşmesi için ön ayak oldu. Her bir detayını hem çocuklara hem de bağışçılarımıza, hem Hande ve Kerem'e hem de Eser'e layık olabilmek için elimizden geldiği kadar ince ince düşünerek gerçekleştirdik diyor. Bu kütüphanenin yapılmasında ön ayak olan fanlar ve sonuç diyorlar, hayalimizden de güzel oldu. Tabii ki hayal ediyorlar baştan nasıl olacak diye, o kadar mükemmel bir iş ortaya çıkıyor ki sonuç hayalimizden de güzel oldu diyorlar. Ben de onlara çok çok teşekkür ediyorum. İşte hayran dediğin böyle olur. Fan dediğin böyle olur. Bu kadar güzel bir hizmet nesiller boyu kalıcı olur. Kalıcı hizmet yapabilmek önemli. Düşünebiliyor musunuz? Bir dizi çekiliyor ve diziden sonra bu kadar faydalı bir aktivite gerçekleştiriliyor, hizmet gerçekleştiriliyor. Kütüphanede yüzlerce kitap var. Çocukların hepsine birer tane de Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in dizide birlikte okudukları Küçük Prens kitabından hediye edildi. Ayrıca her bir çocuğa da. Twitter'da da takip edebilirsiniz bu kütüphaneyi. Edser Kütüphane diye Twitter adresi, hashtag adresi. Bu kütüphanenin yapılması Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in müthiş kalbi, müthiş kalpleri sayesinde oldu. Onlara duyulan sevgi, onların kalplerinin temizliği sayesinde onlara duyulan sevgi bu kütüphanenin yapılmasını ortaya çıkardı. Hande Erçel ve Kerem Bürsin sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda son derece duyarlı birer vatandaşlar, son derece yardımsever birer insanlar ve bu kütüphanenin yapılmasında onlar da yapılmasından onlar da en az o köy ilkokul çocukları kadar, o köyün öğrencileri kadar sevindiler. Zaten kütüphaneyle ilgili paylaşımlarında da bunu dile getiriyorlar. Hande Erçel'in mutluluğunu, Kerem Bürsin'in mutluluğunu, onların tweetlerini, bu kütüphaneyle ilgili tweetlerini okurken fark etmemek mümkün değil. Mümkün değil. Şimdi bu kadar çok sevilen, bana sorulan bir soruyu cevaplandırmak istiyorum. Bu kadar çok sevilen, bu kadar başarılı olan, sadece Türkiye'de değil, dünya çapında başarıya ulaşmış. Düşünsenize son bölüm, dizinin son bölümünde, veda bölümünde 9 milyon tweet atılıyor. 9 milyon tweet atılıyor. Bu kadar başarılı olmuş bir çiftin Mutlaka, mutlaka bir başka dizide de devam etmesi gerekiyor. Bir başka yapımda da devam etmesi gerekiyor. Bu büyük bir ihtimalle dijital bir yapım olacak diye düşünüyorum ve olmalı da zaten. Dijital dünyada çok daha geniş kitlelere hitap edebileceklerini ve çok daha kalıcı bir güzellikte bir dizi ortaya çıkarabileceklerini, dijital dünyanın imkanları da çok fazla ve reyting kaygısı olmadan, kalksın mı kalkmasın mı düşüncesi olmadan bu gelişmeyi, bu çalışmayı gerçekleştireceklerini düşünüyorum. Peki bugünlük de bu kadar olsun. Beğendiyseniz beğen yapın. Abone değilseniz hala lütfen abone olun.